Emir alırsan Sinan donunu açacak.
Hayır, açmayacağım.
<laughs>
Açmayacağım.
Kanka bunlar bıçak koşuyor.
Ben bıçak başı.
Oğlum korkuttum lan.
Aha öldü. Öldü.
Şimdi.
Abi hep aynı taktik amına koyayım ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, ben Kadir. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber C S G O'da iki ve iki A W P Lego map'i oynuyoruz gençler. Yanımda Sinan, Emir ve Batu var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk beyler.
Hoş bulduk.
Ah şerefsiz.
Baş, başlıyor muyuz?
Kanka şimdi Batu'yla Batu'yla Emir, Sinan'la ben olacağız.
Ah, yapamadım, vuramadım ya.
Ee, bakalım kim ya.
Hadi bakalım.
Kulağını hoparlöre yaklaştırsa da.
Ananı!
Özü yürekli bakın.
Ah be, tek yemedi Kadir.
Kanka on altı canım var.
Kanki ben vallahi ciddi oynuyorum.
Oğlum biri büyü yaptı bana.
Ananı!
Bana yapıp da ölen koca yürekli.
Batu bıçak yedin. Batu üstünde Batu. Batu bıçak yedi.
Lan tek yemedi.
Kadir mi alacak? Batu mu alacak?
Ah be!
Batu'nun deseni al Batu'nun. Külüstür deseni al.
Oo, Safari.
<laughs> Kardeşim sen o desen ne kadar biliyor musun?
<laughs>
üç lira. Değil mi?
Hayır lan altmış kuruş. üç tane.
Kuruş mu?
Evet. Bayağı zenginmişim.
Emir biraz yardım eder misin kardeşim?
Emir bana mi yapıyor?
Ya Emir oynamayı bilmiyor. Affedersiniz ama bu ne ya?
Oğlum ben Emir nerede görmedim ki. Görmeden öldüm. Nerede bu? Abi kim alacak? Emir dikkat et.
Emir al lan hadi.
Ya şerefsiz
Aslanım benim be.
Helal lan.
ya. on altı canım vardı zaten.
Lan Kadir aldı zannettim.
on altı canım vardı kanka.
Kanki ama alamaz normalde. Bak canını azalttım yani.
Kadir sen aldı zannediyorum. Seviniyorum ben bundan bunu.
Onunu sik. Çok güzel eseymiş.
Aa. Aa.
Kanka nerede?
Kanka sol taraftaydı biliyorum.
<laughs> Kadir ahlıyor.
Sol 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 lan sol.
He.
Aşağıda öldürdü beni. Merdivenden çıkmış olabilir belki. Çıkar.
Bak şimdi bak. Emir o kadar güzel ölecek ki.
Kanka zıplayarak çıkabilir, ona dikkat et.
Emir alırsan Sinan donunu açacak.
Ne? Hayır açmayacağım.
<laughs>
<laughs> Açmayacağım.
Açacaksın. Açacaksın.
Tam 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 başlıyorum. Dedim ve öldüm.
Tek biri getir ananı.
Helal.
Kanka bunlar bıçak koşacak üstüme.
Bu mu bıçak koyacak?
Göz. Bak. Bak önünde.
Abi kaçamadım.
Abi Kadir Pro ya. Otur külüstür desenini alıp duruyor. Çok hoşuma gitti Kadir.
Kanka bu desem var ya. Üf. Vuramadım ya.
Ben her el iyileşme deniyorum.
Lan görmedim, ikili scope açıktı. Kanka sağda ikisi de.
Oğlum.
Ses de mi kasmıyor amına koyayım? Ne yapayım?
Benim kulaklığım var ama ses kasmıyor. <laughs>
Benim kulaklığım yok.
Kanka C S'nin sesi full kısık, sizin sesler açık.
Göz.
Ya. <laughs> Kes kes buraları kes.
Ya kesmiyorsun. Kadir eğer direkt
<laughs>
Abi böyle bir şey yok ya.
like atar.
Kanka çaktırma, öldüğüm yerleri kesiyorum.
Kadir izledin mi? Kadir izledi. Kaldı.
Kadir söylesem şey yapar mısın, keser misin?
Yok kanka.
Bizde gizli yok oğlum.
O zaman
Bizim kanal açık bir kanal.
Batu geldi mi? Batu geldi mi? A W P'ye de üç yemezsin amına koyayım.
öldü.
Ya abi.
Geldi de. Geldi. Oynuyor şu an. Oo, Emin o kadar güzel bir taktik yaptın ki anlatamam. Baba baba baba.
Oğlum nerede bu?
Öldü, öldü, öldü.
Ananı sikeyim arkamda.
Oo. Emin oğlum çek A W P'yi. Ya salak ya. Hiç öğrettiğim gibi oynamıyorsun Emin.
<laughs> Batu da ne triplere giriyor amına koyayım.
Ya sıkmadı abi.
<laughs>
Tıklıyorum sıkmıyor, tıklıyorum.
Aferin.
Batu sen <laughs> niye böyle triplere giriyorsun oğlum?
<laughs>
<laughs>
Ne?
Ben öğrettiğim gibi aferin falan diyor.
Oğlum Sinan senin ben
Ne oldu oğlum? Hayır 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 hayır.
Emin alıp ee, böyle bir şey yok birader.
Götlere bak.
Abi benim mermilerim niye çarpmıyor bu adamlara?
Altı bir.
Tam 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 bir dakika. Tık açtım.
Tık.
Hile açtım.
<laughs> Tık. Tık.
Lan blok atma şeref.
Ananı sikeyim senin ben.
Hile. Kanka nerede amına koyayım?
Aha.
Ya bu
Vurdum.
Oğlum Sinan beni taşıyor, ayıp.
Yeah.
Allah bizde taşıyan yok.
<laughs> Taşıyor yok.
Taşınan var.
Duymadılar. Ben kaçıyorum. Amına sikim. Adam var kanka. Ses çıkarmazsak ölmeyiz.
Göt. Onu. Ya oğlum sus be. Batu sol, solunda la.
Ananı sikeyim burada. <laughs> İnfo bile sessiz veririm oğlum. Kadir önünde. Sikim.
Ya Sinan bak. Kerem beraber.
Sus lan. Oğlum ben sessiz konuşuyorum. Emir Bey.
Aa! <laughs> Merdiven yüzünden öldüm.
Sen niye merdivenden ateş ediyorsun?
Bilmiyorum. Lan eğim koyup bekleme ya.
Ya Kadir ağlama ya.
Oğlum en nefret ettiğim şey bak, eğim koyup bekleme.
E bana ne?
Tam bir orospu çocukluğuna giriyor. Bak tek yemeden.
Hayır. Hayır. Ya Batu göt yardım et yardım. Bir yardım et.
Emir ağlama lütfen. Kanka soldan geliyor. Sol. Aşağı aşağı.
Ya info verme amına kodum.
Lan aşağı ses mi kasmıyor?
Oğlum bari söylemeyin lan.
Ses vallahi kasmıyor.
Kanka bana ne? Senin de takım arkadaşın söylesin. Bize ne?
Safari yes be, aldım sonunda.
Adamın Steam'de altmış dört sıfır safhaya aldığını sanıyorum.
İz, izleyici geçip ben yerleri söyleyeyim o zaman ama.
Kanka ben izleyiciden mi söylüyorum amına koyayım?
Evet.
Kendim ses kasıyorum.
Peki git lan. Adam bıçakla üzerime koşturuyor. Manyak.
Abi Sinan canın kaç kanki?
Kanka bilmiyorum.
Ya Batu tam bir göt ya.
Bakmadım ama öldüm. Asit yapmış.
Emir'e bir koydum, silahını aşağı attı çocuk korkudan.
E oğlum mal, mal mısın sen? Öldüm öldüm.
<laughs>
Abi böyle bir şey olamaz.
Ay.
Ay mı?
Yıldız.
Ay you ready.
Sinan'a bir, Sinan'a bir vurmuşum aşağı düştü ama.
Az kalsın oyundan çıkıyordum.
Niye?
Öyle vurdu ki dayanamadım kanka.
Baba adam nasıl ses kasıyor bak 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 bak.
Ben ses kasamıyorum.
Ananı korktum lan.
Aha öldü.
Ah, altıma sıçtım. <laughs>
Haber yok ki arkasına atlayıp kafasına vurdu.
Hadi beyler. Ciddi gaming. Dun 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 dun.
Siktir git, ben sıktım. Siktir git o.
Yazıklar olsun. Evet.
Bence C S'yi bırakıyorum.
Kardeşim sen yıllardır bırakıyorsun C S'yi ağlaya ağlaya.
<laughs>
Ya bu
Ya bırak ya,
Oo.
her, her bir defa şeydi var ama.
çok çocuklu bassaydım daha da olurdu.
Batu'dan korkuyorum ben şu an. Bak bak bak.
Oğlum.
Kim bu?
Anan.
Emir'miş.
Lan eğilmeseydi kafasına vuruyordum ya.
Kesin kesin.
Eğimin böyle kafasındaydı amına koyayım.
Kesin.
Hı hı, ağlama. Lütfen.
Kesin.
Batu nereye gittin amına, ben hala oradasın diye.
Arkanda.
Orada ben oğlum
Ya abi söylemesen vallahi bak öldüreceğim ha.
Kardeşim senin de takım arkadaşın info versin.
Onun ben amına koy.
Ben ses kasarak info veriyorum amına koyayım.
ben oynamıyorum.
Benim takım arkadaşım Benim takım arkadaşım ses kasmıyor.
Ya Batu amını sikeyim ya. Aa.
Emir üstte kanki. Şu an atladı, aşağı atladı.
Karşı
Sağ alt.
Karşıda niye tek bir getir diye bot var? Atın şu botları amına.
O, siktir lan.
Lan susun amına koyayım, susun.
Aha ses kasamaz.
Gel göt öl. Öl.
<laughs> Öldü.
Oğlum bu kimdi? Az kalsın eşat yiyordu.
Abi sikeceğim, hep aynı taktik amına koyayım ya.
Ananı avradını korktum lan.
Emir alman lazım. on dört sekiz yeniliyoruz.
Gel aşağı atla göt.
Oğlum nerede bu?
Abi böyle bir şey yok ya.
Helal.
Kanka atla dedin, atladım.
<laughs> Ben atla demedim.
Kesin yal, ya, yanlışlıkla düşmedim.
<laughs>
Comeback geliyormuş bir de. Var ya. Ananı.
Kadir merhaba.
Kanka üstten sana bir sürpriz geldi.
Nasıl lan?
Kadir.
Lan ye bir tanesini amına koyayım ya.
Ağlama.
Niye bu kadar çekişmeli?
Ne çekişmiyorsun amına, on beşe dokuz.
<laughs>
<laughs> Bir dakika, Batu bu tarafta geliyor. Oğlum niye herkes zıplayarak gidiyor?
Tövbe Emir siktir git şu köşeden ya.
Ya sana ne oğlum?
Ha.
Batu abi ne koyayım senin lan?
<laughs>
Yarrak.
Ye Sinan.
Lan.
Kanka ne oluyor? Comeback mi geliyor bunlardan?
Bak orada eğim koyup bekliyor bak, şerefsize bak.
Lan.
Eğim koyma lan.
Sana ne oğlum? İstediğimi yaparım.
Kanka ses kasmaya başladım Batu. Dikkat et. Ananı sikeyim.
Adam Terminator Kadir. <laughs> Bizim base'den gelecek.
Adam mı?
Adam mı? Çabuk ol.
Oğlum Batu'ya niye adam diyorsun sen?
Özür dilerim.
Kadir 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 Kadir. Botu arkanda mal. Arkanda gerizekalı.
Kadir.
Lan Beyza bırakayım.
Kanka dalga mı geçsem?
Sen çocukla mı dalga geçiyorsun lan ama?
<laughs>
Ses kasmıyor amına koyayım, arkasından dolaşıyorum duymuyor.
Oğlum. Güzel döndü. Bir dakika, sesi yüzde yüz yaptım. Hiçbir şey değişmeyecek ama olsun. Birinden ölüyordum bak, birini.
Abi tam Kadir öldüreceğim, Sinan yanından sıktı.
Kadir ortada.
Aşağı mı?
Ah be.
Helalsin lan sen.
Bitti.
Dur bir dakika. G G.
<laughs> G G.
Kanki siz bence güçlü oldunuz. Benimle Kadir olması lazım.
Dur takım arkadaşıma övgü atam. Evet gençler, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sinan'ın ve Batu'nun kanalı açıklamada. Ee, onlara da abone olabilirsiniz dediğim gibi. Sokuk.
Öldü.
Bak beni de öldürdü.
<laughs>
<laughs>
Piç. <laughs> Ee, dediğim gibi Sinan'ın ve Batu'nun kanallarını açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.
To the place where senses will decay. Your ghosts and minds will shadow play. I got your world upside down.